Selamünaleyküm arkadaşlar. Narkoz yorgun biraz. Arabadan inmek istemiyor. Şimdi indireceğim onu son. Son rötuşu yapacağım ona ki evde bugün Godzilla'lık yapmasın diye. Şu an arkada yatıyor. Şimdi ama şurayı çıkartayım, gene bir güzellik yapayım ona. İndireceğim onu şimdi. Evet. Hadi burayı da atalım bari. Yol çok kötü ya. Yani şuraya çıkayım, narkozu indireceğim. İnternet de arkadaşlar çok iyi değil burada. Burası çok tepe ama neden çekmiyor onu anlamıyorum. Evet narkoz. Hiç he etme. Atla hadi. Ha ben gidiyorum o zaman. Gelmezsen ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çok yoruldu ya. O gittiğimiz yerler güzel yerler vardı da yırmaklar falan ama internet çekmiyor arkadaşlar. Video da çekemedim şimdi. Videolarla uğraşamıyorum. Yani böyle video çekme şeyinde olmadığı zaman video çekilmiyor ya. Şimdi bir daha geçeceğim. Pablo'yu da getireceğim. Burayı görüyorsunuz. Domuzların meşesi burası arkadaşlar. Şu aşağısı. Bakın şu bu tarafta da meşe var. Ama manzara on numara. Bugün hava çok güzel.
En iyisi ya bu internet var ya, niye burada çekmiyor ki yani? En tepedeyiz şu anda. Biraz gidelim, belki ileride daha iyi çeker ya. Amına kodumun interneti ya. Narkoz hadi oğlum gel bakayım. Biraz daha koş. Narkoz bitti ya. Arkadaşlar yani <clears throat> kondisyon eksikliği oldu Narkoz'da. Yani yürüyüş yürüyüş köpekler için tabii iyi ama koşması lazım yani. Koştuğu zaman böyle hemen yorulmuyorlar. Şimdi Narkoz bayağıdır koşmadığı için çabuk kesiliyor. Narkoz'u hiç soluksuz ben üç dört kilometre hiç durmadan koşturuyordum yani. Şu işler bitsin artık öyle yapacağım ya. Zaten A T V alayım. Narkoz'un ayak kasları iyi ya. Yani zıplaması falan anlıyorsunuzdur herhalde nasıl olduğunu ama yani uzun soluklu koşmalar biraz narkoz için sıkıntı yani. Bakın Pablo öyle değil yani. Pablo her zaman kondisyonlu ya. Koşmasa da mermi gibi ya. Pablo'yu hiçbiri geçemez yani. Koşuda en iyi zannediyorum Pablo ile Reyna'dır. İkisini zaten kapıştıracağım, bir bakalım hangisi geçecek. Narkoz yok hala ortalıkta. Narkoz! Hadi oğlum. <laughs> Narkoz şimdi sövüyor beni ya. Niye indirdin beni diye. Korsan arkadaşlar şimdi bir video çektik. Cüneyt de vardı. Ben kasadan çektim ee, Pablo'yu. Korsan'la Lady'ye fark attı. İçinden geçti ikisinin de. <laughs> Arkadaşlar bu yayın çekmiyor mu? Ne yapıyor ya?
Var ya bir manzara yani bak. Bakın ya. Allah aşkına ya. Şöyle var ya. Narkoz. Narkoz soluk soluğa kaldı ya. Dur bakayım. Narkoz. Narkoz. Yoruldun mu lan? He oğlum. Sabah erken kalkıyoruz arkadaşlar. Spor. Bakın akşam kışta yattık sahurda. Millet uyuyor tabii. Bizle canlı yayında olanlar Instagram'dan canlı yayındaydık. Bizde canlı yayında olan herkes uyuyordur şu anda. Bir Alper uyumuyor herhalde. Şüser tabii bayağı yürüdü ya. Öyle böyle değil yani. Bayağı bir yoruldu. İnşallah daha evde Godzilla'lık yapmaz. He, arabaya mı bineceksin? Çık oradan. Çık. Hadi çık oradan. Aleykümselam arkadaşlar. Devam edelim de ileride yayın kesilecek zaten ya. İnternet çekmiyor ileride arkadaşlar. Bazı yerlerde internet kötü yani, kusura bakmayın. İnternet güzel olsa aslında canlı yayınlar çok güzel yerler var da internet olmuyor yani. Uyudum kardeşim. Yani canlı yayından sonra sahur namaz derken saat dört buçuk. Yattım. Sekiz buçukta kalktım. üç dört saat uyuduk yani. Narkoz koşmuyor bile ya. Şuradan aşağı alacağım onu ya. Şuraya gideyim de alayım onu. Yoruldu hayvan ya. Bugünlük koşu ona yeter ya. Biraz hızlı gideyim de en son tur şeyi yapalım. Araba nasıl yanlıyor biliyor musun? <laughs> Arkası boş ya.
Nar- narkoza bakın, narkoza. Şimdi ikiye taktı işte. İki, üç. Hadi oğlum. Hadi oğlum, son düzlük. Yürü oğlum. Hadi oğlum. Sığır gel. Aferin oğlum, gel. Gel. Gel oğlum. Gel dana gel. Gel oğlum. Gel buraya bakayım. Narkoz. Senin yapacağın diyor gezinin de senin de. Gel buraya bakayım gel. Gel Narkoz, canlı yayındasın gel. Gel, yoruldun mu? <laughs> Yoruldun mu öyle hayvan gibi baş yukarı atlaydın. Şimdi şimdi bakayım ne yapacaksın. Öküz. Hayvan gibi atlıyordun baş yukarı. He? He? Arkadaşlar e, plakette hazırlandı adımıza. Herhalde kargoya verilmiş. Kanalın adını tekrar Köpeklerimle Dağda Yaşam yapacağım. Yok kanal çalındı bilmem ne oldu falan filan diye düşünmesin kimse. Buradan söylüyorum yani. Narkozun dil sekiz metre dışarı çıktı. Arkadaşlar görüntü gü- güzel mi ya? Nasıl görüntü? on numara bir manzara var burada ya. İnşallah güzeldir. Narkozun var ya dermanı kalmadı ya. Şimdi anlarız. Arabaya atlayabilir mi? Onu anlarız. Normalde bakayım. Normalde daha yüksekten atlıyordur. Şimdi bu araba da yüksek yani normal arabalardan daha yüksek. Pick-up'lardan. Bakalım atlayabilecek mi? Atlayamaz buradan herhalde. Çünkü bayağı yoruldu arkadaşlar. Adım zor atıyor ya. Gel Narkoz gel. Narkoz gel. Atlayamazsa zaten biraz daha yürüteceğim onu. Atlamak ister misin? Atlamak ister misin? Atlamak istemiyor. O zaman şuradan biraz daha ileriden gidelim. Yani atlamak istemiyor derken kesin atlayamıyordur. O normalde atlar. Hadi Narkoz. Haydi oğlum bakayım gel.
Haydi oğlum. Hadi oğlum. Narkoz fişi çekti ya harbi. Hadi Narkoz gel oğlum. Aferin oğluma. Gel hadi gel. Çok yoruldu ya. Konuşabilse yarmıştı bizi gerçekten. Konuşsa şu an nasıl söverdi belli değil. Ama spor yapacak da kardeşim, ne yapayım ya. Şimdi alıştırdık onu. Biraz spor yapması lazım. Koşacak yani. Neyse gitmeye devam edelim var ya. Madem o kadar yürüdü biraz daha yürüsün ya. Gel oğlum, gel oğlum. Aferin oğluma. Gel. Gel oğlum, az kaldı gel. Hızlı gitmeyeyim de çok şey yapmasın, küfür etmesin bize. Yavaş yavaş rolanti gidiyorum çünkü narkozun... Hadi oğlum. Bir araba geçti lan oradan. Ha gelmiş. Aferin oğluma. Geldi mi oğlum? Tamam yavaş geldim hadi gel. Hadi tamam gel. Gel sığır gel. Artık gel. Yok yani çatlama şimdi koşturmuyorum arkadaşlar. Şimdi yavaş gidiyoruz zaten. O e, zaten burada koşturmam onu çok çünkü buranın yol düzeni de güzel değil yani. Şimdi onu şeye suyun oraya kadar gideceğiz. Suyun orada depoyu doldur. İnternet de kötü burada ya. Anında size sürpriz. <laughs> Biz linçi zaten peynir ekmek niyetine yiyoruz kardeş. Yalnız bayrak uf yayında gene gitti. Evet oğlum. Aferin sana. Aferin sana. Aferin sana. Şimdi şişecek işte. Suyu içiyor. Ama şimdi yatıracağım onu. Şu an görüntü falan filan var mı ya? İnternet var mı arkadaşlar? Cumartesi günü gelecek video. Cumartesi günü gelecek. Boçi'nin videosu da e, bayrakla beraber zaten. Bayrak videosuyla beraber. Ne oldu oğlum ya? Yoruldun mu oğlum? Senin yapacağın sporunda, senin de. <laughs> Aynı böyle diyor şu an. Arkadaşlar görüntü herhalde iyi değil, bulanık. Yayını kapatıyorum. İçeceğim onu da. Daha bu durmaz. Sabaha kadar içer. Ne oldu oğlum? Motor mu yandı? He? Motoru mu yaktın lan? Kardeşim niye boş konuşuyorsun ya? Videoları niye geç atıyorsun? Ne yapayım? on tane videoyu bir anda mı atayım ya? İzleme o zaman geç atıyorsam ya kardeşim ya. Biraz saygınız olsun. O videolar çekiliyor, mekiliyor, yükleniyor, ediyor. Sen bir kendine isim koyarken zorlanmışsındır. Biz o videoya başlık bile koyarken zorlanıyoruz yani. Videoda her şey oluyor çünkü ya. Video video değil ki. Videoda her şey var. Narkozu mu diyeyim, onu mu diyeyim, Bella'yı mı diyeyim. Kolay değil yani. Videoların olmasını kolay mı zannediyorsun sen? Biraz emeğe saygı ya. Sen bir dizi izlerken diziyi adam çektiği gibi yüklüyor mu yani? Hangi YouTuber'lar hemen yüklüyor? Boş niye konuşuyorsun ya? Üç gün geç izlemişsin diye daha dün çekildi, yarın değil öbür gün yüklenecek yani.
Ya bu kadar saçma yazan insanlar var ya, gerçekten boş yazıyorsunuz ya. Biraz bakın burada güzel insanlar var. Bakın örnek alın yani. İnsanlığın nasıl olacağını görün ya. Yazık yani gerçekten ya. Videoyu çekiyorsun, video hemen yüklemiyor. İnternet zaten kötü bu ara. Ayrıca ondan önce çekilen videoyu at, atsak ne olacak? Ondan sonrakini çeksek ya bu eskiydi, bu yeniydi. kırk kişiye e, cevap da vermiyorum zaten. Sonra bir de cevap vermiyorum diye trip. Yalandan yere yok, moralim bozulmuyor benim Peri Hanım. Çünkü yani böyle insanlara en azından belki böyle bir zil çalıyorum da akılları başına gelir diye. Zil çalmak için konuşuyorum. Yani zili çalıyorum. Belki anlarlar. Şu an yerden suyu içiyor. Yok videoları bayat video, yok bilmem ne. Say iftara gidiyor ya. Bayat bayat mayat diye işte ift. Aferin oğlum benim. Şimdi güzel bir yatsın ya. Senin gözlerini. Ama var ya şu an Escobar gelsin harbi uçar ona yani. Hiç o zaman yorgunluk morgunluk demez. Ayı patisine bakın. Evet arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz de Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Yani bazı gereksiz insanlar olabilir hayatımızda. Herkesin hayatında var. Bizim de var. Bu gereksiz insanlara ne ben ne siz canınızı sıkın. Yeter ki güzellik olsun hayatta ya. Bizim güzelliğimiz bunlar. Bunlar bakın bu doğa. Bizim güzelliğimiz bunlar yani. Bunlarla biz moral bulalım, yaşayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Narkozda sö- şu an söve söve gidiyor. Senin de yayınının da, sporunun da, topunuzun. <laughs> Hadi Allah'a emanet olun.